Ergün'ün babası var başkanım. Ergün?
Var ya bizim beraber müfettiş bölge.
He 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 benziyor.
Senin araba aldı.
Evet.
Araba aldı.
Selamünaleyküm. Benim, benim arabamdı. Beni arabadan kurtaran daha doğrusu.
Çok değişmiş. Acayip.
Onu getiremedi ya. Evet. Evet, çok iyi. Şurada otuz üç gün sonra hem Türkiye'miz hem Zonguldak'ımız bir kader oylamasına gidiyor. Biz bunlara tabii ki diğer seçimlerden biraz daha farklı bakıyoruz. Çünkü gerçekten bu seçimler hem iki bin on beş yılında yapılacak olan genel seçimlerin bir ön çalışması, hem iki bin on dört yılında Ağustos ayında yapılması beklenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin de bir ön provası olacak. Zonguldak için neden çok önemli diye soracak olursak, sizler de takip ediyor ve takdir edersiniz ki Zonguldak'ımız kaybeden bir şehir. Kıymetli hemşehrilerim, Zonguldak sahipsiz. Bu şehir artık sahibini arıyor. Sizler daha önceden mutlaka Adalet ve Kalkınma Partisi veya Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş olabilirsiniz. Biz bunlara saygıyla bakarız. Alamadıysak oylarınızı kendi eksikliğimize bakarız. Fakat on iki yıldır ülkeyi getiren Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Zonguldak'a bir çivi çakmadığının sizler de canlı şahitlerisiniz. İki dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak'ı yönetme şansı buldu. Yerelde iktidarı yakaladı. Fakat Zonguldak'ımız köyden öteye geçmedi. Arkadaşımızla yola çıktık. Enerjisi fazla, dinamizmi fazla. yirmi dört saat alo dediğinizde sizlerin ayağınıza gelip koşturabilecek bir arkadaşımız. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak kendisine kefiliz. Teşkilatlar olarak onun yanındayız. Çevre illeri görüyorsunuz. Buralarda yaşam alanları oluşturuldu. İstihdam sağlanabildi. Bu şehirler büyüyor. Bunlar bizden ayrılan ilçelerimizdi. Artık yeter, gözünüzü seveyim. Bir siyaset uğruna takımaya devam edecek. Bunu bilin. Bu bir bir daha iki. Net bunu görüyorsunuz siyasi süreç içerisinde. Türkiye Taş Kömürleri Kurumu gözden çıkartılmış. Biliyorsunuz ÇATES son anda bizim toplamış olduğumuz imza kampanyalarıyla iki ay öteleyebildik. Artık bu şehre sahip çıkın ya. Bu şehrin hem sakinleri hem sahipleri sizlersiniz. Beş tane milletvekili var. Nerede bu arkadaşlarımız? Bugün aldığım bir haber, iki bey ile ilgili Özcan Bey bir görüşme yapıyor mecliste. Rica diyor ya bakan yardımcısına.
İşte buradaki rayiç bedelleri düşürmek istiyoruz diyor. Düşüremeyiz, az bile olmuş. Efendim o zaman bu konuyla ilgili seçim sonrasına kadar bir şey söylemeyelim. Ya sizler aldatılıyorsunuz ya. Yeter. Bu bakımdan sözleri fazla uzatmıyorum. Sizlere güveniyorum. Zonguldak'a güveniyorum ben. Bizim başka gidecek bir yerimiz yok. Dolayısıyla e, tekrar buraya geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Ve konuşmasını yapmak üzere sözü çok kıymetli belediye başkanı adayımız Gürkan Gülay Bey'e bırakıyorum. Buyur başkanım.
Evet, öncelikle il başkanıma teşekkür ediyorum konuşmasından dolayı. Sonra da sizlere nezaket gösterip bizleri dinlemeye geldiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bu kahvenin benim için de bir özelliği var. Burası artık açık ve net söylüyorum. Sanki kendi evimiz gibi hissediyorum. Çünkü buraya her geldiğimde ya da her bu bölgede seçim çalışması yaptığımda akşamları uğrayıp bu kahvede bir çay içip burada oyun oynayanların hep aynı yüzlerle, hep aynı isimlerle karşılaştığımı görüyorum. Artık burada sanki bu mahallenin evladıymış gibi hissetmeye başladım. Bunu açık ve net söylüyorum. Zonguldak'ta otuz Mart'ta sizlerden bizlere bir defa şans istiyoruz. Neden şans istiyoruz? Karabük, Bartın, Kastamonu'da yaptıklarımızı Zonguldak'ta da hayata geçirmek istiyoruz. Beyannamesini özellikle Karabük'te, Kozlu'da ve Zonguldak'taki su faturalarını bilerek koyduk. Niye bunu koyduk? Ben şahsım olarak aday açıklamamdan sonra Zonguldak'ın suyu pahalı yüzde elli indirim yapacağım dediğimde Kozlu'dan gelen belediye başkanı adayı arkadaş ben de suyu ucuzlatacağım dedi. Şimdi kendisine soruyorum. İşte faturalar burada. Karabük'te on iki ton su otuz lira, Kozlu'da yedi ton su otuz lira. Neredeyse yarı yarıya. Peki kendisine soruyorum. on yıldır belediye başkanı iken Kozlu'nun suyunu ucuzlatmadığında neden Zonguldak'ın suyunu ucuzlatacaksın? Birazdan tapuyla alakalı söyledikleri yalanlara da geleceğiz. Ama asıl önemli konu olduğu için onu en sona bırakıyorum. Nasip olursa su fiyatlarını tıpkı Karabük'teki gibi yarı yarıya kullanacaksınız. Sularımız kesiliyor. Ben özellikle hanımlara soruyorum niye kesildiğini biliyor musunuz diye. Diyorlar ki arıza varmış. Hiç kimse Kozlu, Kilimli, Zonguldak belediyelerin barajı olan borcu yüzünden elektriklerinin kesildiğini bilmiyor. Baraj çalışanlarının iki iki buçuk aydır maaş alamadığı için suları ara ara vatandaşlarımız anlasın diye kestiğini bilmiyor. Ve sularımız çamurlu akıyor. Bugün Karabük'te, Bartın'da musluğu açtığınızda suyu içiyorsunuz. Hem pahalı kullanıyoruz, hem çamurlu kullanıyoruz. Beni bidon sularla yaşamaya mahkum eden bu zihniyete lütfen otuz Mart'tan sonra cevabı verin. Artık biz Zonguldak'ta yanımızda dabacana suyla sabah kalktığımızda yaşamayı öğrettiler bize. Bunun suçlusu Kozlu, Zonguldak ve Kilimli Belediyesi'dir. Bu utanmazlara cevabı sizler vereceksiniz.
Ve bu Zonguldak'ın en büyük sorunlarından bir tanesi, çocuklarımız iş bulamadığı için buradan gidiyorlar. Karabük'ün nüfusu beş yılda on dokuz bin artmış. Sayın Başkanımın dediği gibi Zonguldak'ın nüfusu beş yılda yirmi iki bin gerilemiş. Sadece son bir yılda Zonguldak merkezden giden sayısı beş bin iki yüz. Nereye gidiyorlar? Soma'ya, Aydın'a, İstanbul'a, Ankara'ya. Çünkü insanlara ekmek parası yok. Niye gidiyorlar? Çünkü burada belediyeye ve kamu kurumlarına torpili olmayan ya da parası olmayan işe girme hayali olmadığı için gidiyorlar. Burada istihdam yaratamadıkları için gidiyorlar. Soruyorum size, iki buçuk aydır Zonguldak'ta üç aydır Kozlu Belediyesi'ne maaş alamayan taşeron çalışanlar var. Ben hep söylüyorum ama bu belediye başkanları cevaplayamıyor. Bu belediye başkanları beş yıldır görevdeler ve bir ay maaşını almadan acaba hiç uyudular mı? sekiz yüz elli lira, dokuz yüz lira maaş bir eve iki buçuk ay, üç ay girmezse o evin hali ne olur? Ben size ne olacağını söyleyeyim. Ya hırsızlık yapacaklar, ya bir yere dolandıracaklar, ya intihar edecekler. Başka çareleri yok. Ama bu adamlar utanmadan bu kahvelere gelip sizlerden oy isteyecek yüze sahipler. Çünkü yüzleri onların astarlaştı. Artık onların söylediği yalan benim söylediğim doğrulardan daha öne geçmiş durumda. Söyledikleri yalanlara kendi bile inanmış durumdalar. Hani diyorlar iktidar partisi olmadan hizmet gelmez diye. Sen önce belediyenin borçlarını öde, sonra çalışanlarının alacaklarını maaşlarını öde, ondan sonra iktidar partisi gelmezse hizmet gelmez de. Buna artık Zonguldaklı'nın karnı tok. Sizlerden rica ediyorum. Zonguldak Belediyesi otuz Mart'tan sonra taşeron firmaya iş vermeyecek, bütün müteahhit firmaları aradan çıkartacak, kendi şirketlerimizi kurup taşeron çalışanların hepsini belediyenin kendi bünyesine alacağız. Maaşları gününde alacaklar. Maaşlarına en az yüzde otuz, yüzde kırk zam gelecek ve artık onları müteahhitler seni işten çıkarırım diye tehdit edemeyecekler. Size bir daha söylüyorum. Ben Diyarbakır firmasına çöp toplatmam. İstanbullu firmaya güvenlik işi yaptırtmam. Vanlı firmaya fen işlerinde taşeron çalıştırtmam. Zonguldak çocuğu ekmek. Bazen bunu söylediğim zaman diyorlar ki nasıl yapacaksın bunu? Karabük'e, Bartın'a gitsinler, nasıl olduğunu görürler kendileri. Eğer belediyeciliği bilmiyorlarsa sloganlarında cesur ve tecrübeli yazan arkadaşlara söylüyorum. Senin tecrüben çalışanına maaş vermemekse benim öyle bir tecrübem yok. Ben esnaf bir kardeşinizim. Ben çalışanlarıma hamdolsun Allah'a gününde maaş veriyorum. Senin tecrüben İki B'lere, tapu tahsislere tapu vermeyip Akkavşak'ta tapu vermekse benim öyle bir tecrübem yok. Ben vatandaşa tapusunu vereceğim. Evet, sizin huzurunuzda soruyorum. Geçen hafta Müteahhitler Birliği Başkanı Zonguldak'taki müteahhitleri toplatıp AK Parti'nin belediye başkanı toplantı yapıp arkadaşlar geliyor bizim başkanımız, imarlar beşten sekize çıkacak dedi mi demedi mi kendi açıklasın. Ben de size diyorum ki arkamda bir tane müteahhit iş adamı yok. Benim arkamda sizler varsınız. Eğer bana oy verip beni oraya getirirseniz Zonguldak'tan nemalananların tekerine çomak sokmaya hazırım. Kelleyi koltuğa aldık. Cesaretim var, yüreğim de var. Deli değilim, akıllıyım ama yürekliyim. Zonguldak'ta sizlere hizmet etmeye geliyorum. Ben millet gibi yine Zonguldak'ın kalburüstüne hizmet etmeye gelen belediye başkanı adayı değilim. Soruyorum size, mevcut belediye başkanımız var. Seviyoruz kendisini, efendi, iyi insan. Ama altı yüz kişilik çalışan bir kurumun başına sadece iyilik yetmiyor. İş bilmek lazım. Çalışanın yanında olmak lazım. Vatandaşın içinde olmak lazım. Bu kardeşiniz bu tecrübelere bölge belediyelerden haiz. Zonguldak'ta ne yapacağız? Halk ekmek getirip bakkallarda yetmiş beş kuruşa ekmek sattıracağız. Sosyal yaşam merkezleri kurup aile hekimliği, muhtarlık, hanımlar için kurslar olacak, çocuklar için kreşler olacak. Zonguldak'ın en büyük sıkıntısı olan halen bu mahallede kanalizasyonları bahçesine akan evler var. Ben diyorum ki millet gibi palmiye dikmeyeceğim, çiçekle böcekle bezemeyeceğim. Ben kanalizasyonları yapıp su ana hatlarını değiştirip sonra da yollarınızı asfaltlayacağım. Ara yollarda dahil hepsini beş yıl içinde bitirip karşınıza bir daha güven oyu için çıkacağım. Bu bölgenin en büyük sorunu tapu sorunu. Doğru mu?
Evet.
Geldi mi buraya diğer belediye başkan adayları? Geldi. Ben soruyorum. Mevcut belediye başkan adayımız Tepebaşı'nda toplantı yaptı. Dediler ki iki B konusu ne olacak Sayın Başkan? O da dönüp muhtara sordu. Muhtar ne olacak bu işi diye. Eğer muhtarın yetkisi varsa zaten ben adaylıktan vazgeçerim. Muhtar yapsın iki B'yi. Ama eğer muhtarın yetkisi yoksa, hani çok tecrübeliyim diye karşınıza gelen belediye başkan adayımız da bu kahveye geldi. Ben dedi bu işi araştıracağım, tekrar karşınıza geleceğim dedi. Dedi mi?
Dedi.
Ne kadar geçti bu zaman üzerinden? Bir buçuk ay. Ne oldu? Değişen bir şey yok. Diyor ki İktidar Partisi'nin ilçe başkanı, biz iki B konusunun takipçisiyiz. Kardeşim iki B bir yere kaçmıyor ki. Sen kovalamana gerek yok. iki B zaten bizim kucağımızda. Sende varsa iktidar gücü, sende varsa bu cesaret, çık başbakanın karşısına, benim vatandaşım mağdur de, al belediye başkanını da karşısına. Hani diyorlar ya benim arkamda başbakan var, bakan var. Göster kendini, bu millete kanıtla, versinler sana oyunu.
Evet.
Ben diyorum ki Özcan Bey, Ali Bektaş, Metin Karaduman bakanlığa gidip seçime kadar sakın rayiç bedelleri denetmenin fiyatlarını tekrar açıklamayın dedi mi demedi mi? Eğer demediyse seçime kadar bunu çözsünler. Ama bunu dedilerse terbiyesizlerdir, arsızlardır. Muzaffer abi geçen gün bu kahvede dedi ki yanlışı savunan kim varsa bedelini ödeyecek. Evet, ben de söylüyorum. Yanlışın arkasından kim gidiyorsa bu vatandaş ona hakkını soracak, bedelini ödetecek. Yanlışı savunan varsa bana da bedelini ödetin. Ama ben size söz veriyorum. Eğer o bakanlığın önünde yatmam gerekiyorsa sizlerle beraber orada yatmazsam beni Zonguldak'a bir daha sokmayın. Ama ben bu tapu işini çözeceğim. Şimdi geçen bir toplantıda il başkanım dedi ki şimdi beni yargılayacakları dosyam da yok. Ben sizin için, hakkınızı aramak için o bakanlığa da giderim. Başbakana da çıkarım. Gerekirse sizleri toparlar, Ankara'da eylem de yaparım. Çünkü benim koltuk sevdam yok. Ben sizler için buraya geliyorum. Müteahhitlere, iş adamları için değil, bu sefer de vatandaş için bir belediye başkanı seçin. O kapı sizlere açık olsun. Geldiğinizde o kapıya başkan Ankara'da, başkan toplantıda diye sizi geri çevirmesinler. Bazen gidiyorum, hanımlar bana soruyor. Diyorlar ki başkan olduğunda da bu kadar samimi olacak mısın? Seni seçimden sonra göreceğiz mi? Ben her gittiğim yerde söylüyorum. Bir başkanımız var, dört senede belediye başkanlığı yeni öğrendim diyor. Diğeri on yıldır yapıyorum. Benim başkanlığa ihtiyacım yok, Zonguldak'ın bana ihtiyacı var. Seçilemezsem T T K Genel Müdürü olurum diyor. Gittiği yerde araziler için diyor ki burası hazine yeri mi, para eder mi diye soruyor. Ben de diyorum ki Zonguldak çocuğuyum, gidecek yerim yok. Doğdum büyüdüm, burada ekmek yiyorum, burada kazanıyorum, buraya yatırım yapıyorum. Sizlere hizmet için talibim. Allah aşkına bir kere fırsat tanıyın bana. Bir kere fırsat tanıyın, Karabük'teki, Kastamonu'daki hizmetleri buraya da getirelim. Ben sizlerin bana güvendiğinizi ve bana destek vereceğinizi iyi biliyorum. Ama bu desteğinizi büyütmeniz lazım. Biz Zonguldak'ta hep şunu söylüyoruz. Şu anda iki tane aday yarışıyor. Biz bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki onlar bulutlarda uçuyor. Onlar şurada. Ya be kardeşim, kendi yaptırdığınız ankette üçüncü çıkıyorsunuz. Biz bunu söylediğimiz zaman kötü olan biz oluyoruz. Evet, biz bunu inkar etmiyoruz. otuz Mart'ta buranın belediye başkanı ya Muharrem Hoca olacak ya bu kardeşiniz olacak. Ben de diyorum ki memnun değilseniz bu yönetimden bize destek olun. Diğer partiye verdiğiniz oylar ziyan olmasın. Verin bize desteğinizi, biz geçelim Muharrem Hoca'yı, sizlere hizmet getirelim. Kanalizasyonunuzu, yolunuzu yapalım, sularınızı değiştirelim. Bu mahallenin en büyük sorunu çocuk parkınız yok, yapalım. Mahallenin yollarını yapalım. Artık yolcular da ulaşıma rahatlasın. Şimdi Ali Bey diyor ki benim projelerimden suyu ben de ucuzlatacağım, tapuyu ben de vereceğim demeye başladı. Sayın Hocam da şimdi dün diyor ki Ben de diyor minibüsleri halk otobüsü yapacağım, halk otobüsü minibüsçüye vereceğim. Dört yıldır belediye başkanısın, daha ışık yeni yandı. Ben eğer böyle olacağını bilseydim, kendim hazırlarken birer seçim beyannamesi hazırlar, onlara da verirdim. O ki benim projelerimi kullanıyorsunuz, ben kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Onlar benim projelerimin ne kadar akılcı ve Zonguldak için ne kadar geçerli olduğunu göstermiş oldular. Kullansınlar. Hiç bundan utanmam. Yeter ki onlar kullansınlar. Biz halk için buradayız. Onların aklı başına gelmiş demek ki. Benim söyleyeceklerim çok olur. Bu saatten sonra sizlerin de soruları varsa lütfen içinize gelen her şeyi sorun. Ben millet gibi niye bana soru soruyorsun, niye beni dinlemiyorsun diye sizi yargılayacak bir belediye başkanı adayı değilim. İstediğinizi sorabilirsiniz. Canı gönülden hepsine cevap vermeye hazırım. Ben hepinize teşekkür ediyorum burada bizi dinlediğiniz için. Edersiniz. Ama sözlerimi yerine getirirsem ben burada yirmi sene belediye başkanlığı yaparım. Ben emekli olan belediye başkanlarının çarşıda gezerken nasıl köşe bucak gezdiklerini gören bir kardeşinizim.
Evet.
Müsaade edin bana, Zonguldak'ta sizler için çalışayım. Hep Zonguldak'ta müteahhitler, iş adamları belediye başkanı seçtiler. Bir sefer de siz seçin belediye başkanını. Bir sefer de siz verin bize gücü.
Evet. İnşallah Rahman.
Evet.
Başkanım, daha önce ben size söylemiştim. Bu yüzde, yüzde elli değil. Bizim bu on sekiz liramız olur. Katı atık şeyini metreküpe vurur, öyle indirir suyumuzu. Bir, bir de bu bizim iki beyimizi halledin. Gerisi hiç önemli değil.
Abi su parasını halledeceğim derken katı atık da dahil olmak üzere ben şu...
Onlar nasıl olursa olur. Bak katı atık da insin, metreküpe insin.
Peki atık su merkezinin elektrikleri kesik olduğu için çalışmadığını biliyor musunuz?
O bilenler biliyor başkanım. Bilenler biliyor.
Demek ki bu nedir? Para sizden tıkır tıkır alınıyor ama işlem yerine gelmiyor.
Ha, aynen öyle.
Diyorlar ki Zonguldak Belediyesi hükümet olmadan hizmet gelmez. Deniyor mu bu? Deniyor. E soruyorum, on iki buçuk trilyon borçtan aldı.
Daları Zonguldak'ın çakal diyordu.
Evet.
Ne oldu?
Oraya gitmeye gerek yok. Geçen dönem hangi partideydi?
Şimdi makyaj yaptı. E, Secahattin Gonca yapıyor. E, o zaman niye gelmedi? Ha şimdi anca zamanı gelmiş öyle mi? Bunlar lafa sıkışıyorlar.
Bakın bu iki B'yle alakalı ısrarla, tapularla konuları sizleri oyalamaya çalışıyorlar, oy almak için. Sizler burada demediniz mi halledemezseniz size oy yok buradan diye?
Dedik.
Şimdi bakın bunu söylüyorum, yarın çıkıp cevaplasınlar bakalım. iki B'nin takipçisiyiz diyorlar. Ya iki B zaten Avrupa'dan gelmedi bize. Ya da iki B bir yere kaçmıyor. Onu takip etmeye gerek yok. Biz ne bekliyoruz iki B için? Rayiç bedelleri düşür, vatandaş da tapusunu alsın. Doğru mu?
Doğru.
Başka beklentimiz var mı?
Yok.
E şimdi o zaman sizleri kandırmanın, sizleri aldatmanın bir manası var mı? E hadi bakalım, o ki bakan yardımcıları sürekli Ankara'dan buraya geliyorlar. Hadi bakalım, ben de alnınızdan öpeceğim sizi. Düşürün rayiç bedelleri.
Ya
Yapın bunu. Ben de eğer çıkıp bunlara teşekkür etmezsem siz bana derseniz deyin. Biz yapılanı inkar eden bir adam değiliz.
başkanım biz ona değil. Onlara ne dedi biliyor musun? Belediyenin en son iki bin on dörtteki değer bedellerinden bu e, yerleri halka satın.
Evet.
Tamam dediler bunlar. O dosya verdik gittiler. Ya sonra işte seçimden sonra bilmem ne falan. Dedi ki eğer siz bunu yaparsanız Tepebaşı, Yeşilmahalle, Yeni Mahalle sizin arkanızda durur. Nereden baksan buranın on yedi bin oyu var. Üç mahallenin. Belediye başkanı rahat seçer. Dedi, işte bakıyoruz, takip ediyoruz. Ben on, sizin dediğiniz gibi ben de öğrendim aynısını. Fakat e, seçimden sonra değer bedellerinin açıklanmaması.
Niye seçimden sonra? Şu anda gücü elinizde.
Ha.
Olan gücünü değil mi iktidar gücünü?
Siyasi koz olarak kullanıyorlar.
Şimdi biz bu işi biz de öğrendik. Evet, kendileri gitmişler bakanlığa, Milli Emniyet Müdürlüğüne bu konuyu açmışlar. Ben bunu size gelip son beş günde söyleyebilirdim, değil mi?
Tabii canım.
Ben niye bugün söylüyorum? Belki bizim söylememizde sıkışırlar da bunu yaparlar. Yoksa bu iş seçimden sonraya kalırsa yapmayacaklar da.
Mümkün değil.
Şimdi diyorum ki önümüzde bir ay var. Ya gösterler, göstersinler cesaretini. Teşekkür etmesini de biliriz ya.
Tabii canım.
Açık ve net söylüyorum. Ben bunu son bir hafta siyasi malzeme yapabilirdim. Gelirim derdim ki size, işte gördünüz mü? Yapmadılar, bunlara güvenmeyin diye. Ama ben diyorum ki bir ay var. Gene tren kaçmış değil. Yapın kardeşim bu işi. Bunu başka belediye başkanı adayı söylemez. Ama ben kendime güveniyorum. Ben bu konuda kendime güveniyorum. Eğer varsa kendilerine güvenleri, yapsınlar bu işi, çözsünler. Yapmaya niyeti yok. Hani demişler ya, öpmeye meram olmanın yanak aramaz. İşte bunlar da aynen bu durumda.
Başkanım korktuklarını biliyor musun? Eğer bu rayiç
Güveniyoruz. Halkımız da buna en iyi şekilde karar verecek. Sizin için, Zonguldak halkı için hayırlı olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Başkanım bir de bu belediyede emekliye gelmiş arkadaşlarımız var bizim burada çoğunlukta.
Evet.
Diyorlar ki Gürkan Başkan gelirse biz emekli olacağız ama alacağımızı alamıyoruz. Bize ne gibi yardımda bulunacak?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben belediyede bana oy vermeyen belediyeye gelmesin demiyorum. İster oy verin, ister oy vermeyin. Belediye sizin malınızdır. Bana babam miras belediyeyi bırakmadı. Rahatça gelip hizmet isteyebilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi, belediye bünyesinde hangi arkadaşım hangi partiye oy verirse versin, kimin için çalışsa çalışsın, çalışan arkadaşlarımın bir tanesini işten çıkarmayacağıma namus ve şeref sözü veriyorum. Ama çalışmayan arkadaşları da belediyenin bünyesinde tutmayacağımı da adım gibi söylüyorum. Bir daha belediyenin kapısının içeri giremezler. Ben kimin çalışıp kimin çalışmadığını da görüyorum. Nerede görüyorum? Seçim bürolarında taşeron maaşı alıp orada akşama kadar takılan arkadaşlar var. Onları ben görüyorum.
Zonguldak Belediyesi'nin itfaiyesi bugün Muharrem Hoca için parti bürolarını süslüyor. Kozlu Belediyesi'nin itfaiyesi de Ali Bey için parti bürolarını süslüyor. Zonguldak'ta yangın olsa itfaiye göndermezler buraya. Gönderiyorlar, Zonguldak'ta parti binası süsletiyorlar. Kimin parası bu? Kimin cebinden çıkıyor? Sizin. Zonguldak Belediyesi'nin yedi trilyon işçi alacağı var. Kıdem tazminatı ve ikramiyeleri. Şimdi burada belki de bilmeyen arkadaşlar vardır. Yeni çıkan yasayla şu anda alınan altı yüz liralık ikramiyeyi borçlu belediye olduğu için iki bin on beşten sonra bu belediye veremeyecek zaten. Yasa olarak o hakkı kalkıyor. Soruyorum size, Zonguldak Belediyesi'nin ayda dört yüz milyar kira geliri var. Senede ne yapar? dört trilyon sekiz yüz milyar. yedi trilyonluk işçi borcu sizce kaç senede kapanırdı? Hiç hesap bilmesem üç senede kapanırdı. dokuz yıldır o borç kapanmadı. Niye kapanmadı? Birileri o işten ekmek yiyor. Ben de diyorum ki Karabük Belediye'miz şu ana kadar emekliliği gelmiş, emekli isteyen arkadaşlarımızdan yüz otuz dört arkadaşı emekli etti. beş yıl boyunca. Ve emeklilik dilekçesini verdiği gün yarısını peşin oluyor. Geri kalan yarısını da birinci ve ikinci ay taksitle parasını alıp emekli oluyor. Bizim de arkadaşlarımız kıdem tazminatı alamayacağı için emekli olmuyor. Geçen bir arkadaş geldi elinde evrakıyla. Diyor ki belediyeden yirmi beş milyar alacağım vardı, mahkemeye verdim. Avukat yedi milyar benden aldı, yedi milyar belediyeden aldı. Yazık sizin paralarınıza. yüz milyon su parasını kazanmak için belki aramızda beş günlük yevmiyesini verenler var. Doğru mu?
Biz bayan olaraktan seni kutluyoruz ama erkekleri biraz yönlendirelim ki onlar versinler. Biz hepiniz peşinizdeyiz, peşindeyiz. Ha, peşindeyiz. Erkekler hakkını hukuku onlar daha özensinler. Biz bayanlar Yeşil Mahalle hep ben yani Yeşil Mahalle değil bütün mahalle peşinizdeyiz. Ama biraz erkeklerimizde yani çizmemiz var.
Duyuyor musunuz erkek seçmenler?
Vallahi hepsinde de var, yok değil. Şurada on tanesine sorsam başkanım sensin diyor. Ama eteğine dönüyor, bırak diyor. Teki başkan bizim daha iyiydi diyor. Ha, onlar da var. Muhtarlarımızda seçim, oy, yani muhtarlarımızda da belediye şeyleri var, taraftarlarını güdüyorlar. Onlar da gütmeyecek bundan sonra. Ben mahallemdeki muhtar kim çıkarsa onlara da gütmeyecek, güttürtmeyeceğim. Peşlerini takip edeceğim. Muhtarlarımız da taraf geçiyor. Tutmak yasak. Ha, muhtarın partisi olmaz.
Çalışırsınız, biz de size çalışırız o zaman.
Hiç. Muhtarın A'dan B'ye kadar hiç partisi olmaz. Komşu seçimi olmaz. Bana vermedi, bana verdi de o da yok. Hepsi aynı yerde toplanacak.
Başkanım, belediye yönetiminde bayan var mı şeyimizde şu anda?
Her şey, her şey Tepebaşı için.